Evet, yılın en tarz saç tasarım uzmanı Barış Cihan'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Sayın Barış Cihan, yılın en tarz saç tasarım uzmanı.
Barış Bey benim tüm saçlarımın mimarı. Boyaması, kesimi, her şeyini Barış yapıyor.
Evet, genç bir yetenek.
Kendisi genç bir yetenek. Ayrıca Türkiye'nin her yerinden kendisine saç için geliyorlar. Barış'cığım hoş geldin.
Merhabalar. Öyle bir şeyler yapıyorum ama utanıyorum abi ben buraya çıkınca. Çok bir şey konuşamayacağım. Son anda geldim.
Diyorsunuz ki Barış Bey, ben susayım sanatım konuşsun. O zaman biz tebrik ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Bir fotoğraf rica edelim.
Sağ olun.
Bir fotoğraf alalım. Çok teşekkürler Barış'cığım.
Tebrikler.
Ayaklarına sağlık. Yarın geliyorum, saçımı yaparsın. <laughs>